Cümleten selamun aleyküm. Hani diyorlar ya abi, inden kuş çıkartıyorum diye. İşte size in. İnden bugün kuşları çıkarıyor. Sahibi Mesut abi burada. 10-15 tane kuşunu bize sahiplendiriyor fazlalandığından dolayı. Evet abiler.
Çek baba, içeriden kuşlarımızı çek. Biz bir şey demeyek.
Gördünüz abi, hep bu kuşların torunu, tombalağı. Nasıl emek var işin ucunda görün beyler.
Bir tane saraylı kuş var, iki tane saraylı benekli kuyruk kuş var.
Evet abiler.
Saraylı benekli kuyruk kuş var ya, onun torunları olur.
Bunların içinde en iyisi hangisi abi?
Dayı valla hepsi de iyi yani ya. En iyisi yok ki, hepsi de aynı yani.
Bize verdiklerin hep bunların akrabaları. Doğru mu abi?
Aynen.
Evet dostlar, gördünüz, diyecek bir şey yok. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.